Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Mete Tevetoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Mete Hoca.
Hoş bulduk.
Şimdi hukuk insanlık var olduğu sürece olan bir meslek. Ve pek çok kişinin de hayalini süsler. Yani ne olacaksın büyüyünce denildiğinde doktor kadar popülerdir aslında, değil mi? Avukat olacağım. Mesela ben onlardan biriyim. Liseye kadar ne olacaksın dendiğinde avukat olacağım dedim. Sonra ne olduysa fikrimi değiştirdim. Şimdi böyle bu hayalle aslında sınava giren arkadaşlar bazıları üzüldü. Yani hukuk kontenjanlarını da şimdi göreceğiz birazdan. Epey de boş kontenjan var aslında. 190 bin başarı sırası 125 bine düşmüştü. Şimdi ek yerleştirmede de bu önemli bir şey bakmamız gereken. Sizce bu baraj mı hukuk tercihlerindeki bu boş kontenjanlara sebep oldu?
Bir faktör o tabii. Çünkü hukukçu kalitesini arttırmak, hukuk fakültesinde okuyan öğrencinin niteliğini yükseltmek için giderek böyle bir barajla ilgili bir etkileşim, bir değişiklik söz konusu. Bunun bir etkisi oldu ama tek faktör bu değil. Bunun dışında bir de fakültelerin sayısı arttı, kontenjanları yükseldi.
Doğru.
Hepsi bir arada böyle bir durumu ortaya çıkarttılar gibi görünüyor.
1658 ek yerleştirmede hukuk tercih edecek adayların aslında şansı var. Kontenjanlar bunlar. Devlette 44, vakıfta, vakıf üniversitelerinde 1138, Kıbrıs'taki üniversitelerde 476, toplam 1658. Hiç fena değil aslında. Hala hukuk için kalbi atanlar için şans var.
Evet.
Şimdi biraz hukuk tercih edecek adaylara seslenelim. Kendilerinde ne gibi özellikleri olması gerekir? Şu artık çok mu klişe? Ezbere dayalıdır, o kadar kalın kitapları ben ezberleyemem ki. Bu çok klişe mi?
Kısmen klişe, kısmen haklılık payı var aslında.
Hı.
Bir kere bu ek kontenjan aslında biz merkezi sınavla öğrenci yerleştirme olduğu için bu sistemin de kusursuz olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun sonuçlarını gidermek bakımından ikinci bir şans, ikinci bir fırsat. Dolayısıyla ilk tercihlerinde, yerleşim sonuçlarında tereddüt olanlar, kararsızlık yaşayanlar, bundan etkilenenler bunu telafi etmek için bu kontenjanlardan istifade etme şansına sahipler. Bu önemli, böylece sistem kendi açığını önemli ölçüde tolere etmiş, düzeltmiş olacak. Fakülte özeline geldiğinizde, hukuk eğitimine geldiğinizde bazı fakültelerin böyle özellikleri var. Bunlar zor fakülteler. Hukuk fakültesi de bunlardan bir tanesi.
Hı.
Ben zor olmasını şöyle açıklıyorum. Pek çok fakültede bölüm var. Mesela mühendislik fakültesinde, iktisadi bilimler bölümünde pek çok fakültede bölüm var.
Doğru.
Mühendisliklerde ve işletme bölümlerinde. Fakat hukuk fakültesinde bölüm yok. Hukuk fakültesi tek bir fakülte. Böyle işte elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği, iktisat işletme gibi ayrı ayrı bölümlere ayrılmıyorsunuz. Aslında hukuk fakültesinde bu bölümlerin tamamını bir arada okuyor bir öğrenci.
Hı.
Bu da işin zorluk seviyesini, ders sayısını, kitap kapasitelerini tabii o etkiliyor ve yükseltiyor.
O sebeple okumayı seven, sosyal, hem ezber hatırlama yeteneği olan, hem resim hafızası olan, hem sosyal becerileri, iletişim yetenekleri kuvvetli veya gelişme potansiyeline sahip olan adaylar bizim fakültelerimiz için çok daha ideal adaylar.
Hı. Hem analitik düşünebilecek hem duygusal zeka önemli değil mi? Yani baktığımızda çok yönlü. Kesişmediği alan yok çünkü. Yani şimdi biz soruyoruz işte bu bölümü bitirenler nerelerde çalışabilir falan filan. Şimdi hukukta şu an kesişmediği herhangi bir alan var mı? Biraz önce saydıklarınız bile işletme gibi değil, mühendislik gibi. Yani hepsi hukukla kesişiyor.
Tabii o bölümlerde de hukuk dersleri var.
Evet.
Mimarlıktan mühendisliğe, iktisattan işletmeye multidisipliner dersler oluyor şüphesiz ama hukuk hayatın her yerinde.
Hı hı.
Onun için o perspektiften bakınca dünyayı bu şekilde analiz edebiliyorsunuz. Yani sokakta yürürken bile bir kurala tabisiniz. Asansöre binerken bile bir kurala tabisiniz.
Ailenin içinde bile.
Tabii bir aile meclisinde bir kurala tabisiniz. Bir marketten alışveriş yaparken, internette surf yaparken, birine bir mesaj atarken, sosyal medyada bir tweet atarken bile hep hukuka temas halindesiniz.
Hı.
İşte hukukçu olunca hem farklı endüstrilerden, sektörlerden, farklı toplum kesimlerinden insanları görüp gözlemleme, hayatı anlama, analiz etme, farklı grupların, farklı ekosistemlerin, endüstrilerin unsurlarını anlayabilme şansı buluyorsunuz aslında.
Şimdi bu internet hukuku, bilişim hukuku bakıp dehşete düşüyor musunuz? Ne yapacağız? Eyvah daha çok yolumuz var kat edecek diyor musunuz bir hukukçu olarak? Çünkü tam çözemedik ya orada daha hukuk var mı yok mu, <laughs> işleyecek mi, nasıl, o telif hakları.
Tabii çok. Aslında ben o bakımdan şanslı bir hukukçuyum. Çünkü 2002-2003'te başladım ben dijitalle ilgili çalışmaya, bilişim hukukuyla ilgili çalışmaya.
Evet, kitaplarınız var bu alanda.
Tabii 2006'da, 2009'da, 2010'da fırsat buldum yayın yapmaya. Fakat tabii son 5-6 yılda öngörülmez bir ivme kazandı. Sosyal medya, oyun, elektronik sporlar, dijital iletişim derken hem donanım tarafı, hem yazılım tarafı, hem ekosistem ve yatırımlarla beraber çok büyüdü.
Tabii.
Az önce söylediğiniz ya, hukukta çok alan var. Fakat bir de böyle inanılmaz büyüyen, öngörülmez şekilde ivmelenen alanlar da var. Endüstri büyüdükçe hukuk da onunla beraber hareket ediyor. Onun kurallarını, düzenlemelerini getiriyor. Bu da yeni hukukçulara, yeni bakış açılarına, yeniliklere ihtiyaç doğuruyor aslında bizim için.
Şimdi Maltepe Üniversitesi'nde de buna önem verdiğinizi şöyle biliyorum. Hani derslerde de bilişim hukuku, bu yenilikçi alanlar aslında yani hukukun kesiştiği ve yeni oluşan alanlarla ilgili bütün müfredatta da yer bulacak şekilde düzenlemeye gittiniz. Biraz bundan bahsedebilir misiniz eğitim anlayışından?
Evet. Biz tabii bu sene programımızı bayağı bir güncelledik baştan aşağı. Detaylı bir şekilde gözden geçirdik. Çünkü hukuk, dünya, ihtiyaçlar, endüstri, sanayi yerinde durmuyor. Çok hareketli. Hukuk eğitimi de hep eleştirilir. Muhafazakar olmakla, hukuk kuralları geriden gelmekle eleştirilir ama pek öyle değil aslında.
Tabii gelenekselci.
Bazen biz daha hızlı gidiyoruz artık eskisine göre.
Hı hı.
Fakültede şöyle bir şey yaptık. Bu sene bütün programı gözden geçirdik. Hem lisans hem yüksek lisans hem de doktora seviyesinde.
Bilişim hukuku, teknoloji hukuku derslerini koyduk.
Hı hı.
Entelektüel mülkiyet, inovasyon hukuku ile ilgili özel başlıklar oluşturduk. Kişisel verilerin korunması, bugünlerin artık tabii en çok konuşulan, rüzgarı kasırgası her gün artan bir başlık.
Ki şu anda en fazla konuşulanlardan.
Kişisel verilerin korunması hukukunu hem ceza boyutuyla hem hukuk boyutuyla iki pencereden fikri haklar koyduk.
Fikri haklar mülkiyetini de koyun.
Bir adım daha ileri gittik. Türkiye'de olmayan başka bir şey yapma fırsatımız oldu. Dünyada, Avrupa'da, Amerika'da son birkaç yıldır bu iki alanı birbiriyle eşleştiren merkezler ve çalışmalar yapılıyor. IT and IP, yani fikri mülkiyet ve bilişim çok bağlantılı konular.
Evet.
Biz de bu ikisini odaklayan Fikri Mülkiyet ve Teknoloji Hukuku Araştırma Merkezi'ni kurduk ve başladık uzmanlarla beraber proje çalışmalarına.
Çok güzel. Türkiye'de var mı bu merkezden başka? Çok önemli bir merkez.
Bu ilk, Türkiye'de ilk oldu.
Hı hı.
Bilişim Hukuku Merkezi vardı. Bir hocamız kurdu birkaç yıldır.
Çünkü internette yer alınca anonim gibi oluyor. Sanki onu üreten yok, o şey yok yani hani anonim gibi.
Mümkün değil.
Çok sayıda karikatür dolanıyor mesela. Ne karikatüristin adını görüyoruz, ne yayınlandığı derginin adını görüyoruz. Anonim gibi sanki o biri üretmiş.
Evet. Evet, bu konuda yani toplumsal farkındalığın da artması lazım. Burada da hukuk fakültelerine rol düşüyor. Hukukçulara çok büyük rol düşüyor.
Hı hı.
Alacakları eğitimi dışarıda çıktıklarında dünyada anlatarak, uygulayarak, yani karşılığı yok bunun gerçek hayatta diye düşünmeyerek, karşılığını görüp uygulayarak hayata geçirmeleri gerekiyor.
Hı. Çok güzel. Peki şimdi hukuk eğitimi uzaktan eğitimli olur mu? Oldu mu? Ne yaptınız? Sıkıntı yaşadınız mı? Yeni dönem için ne planladınız Maltepe Üniversitesi'nde?
Yani biz tabii pek çok üniversite gibi akademisyen olarak en azından böyle bir öngörüyle çalışmıyorduk Mart'ın başında. Fakat Mart'ın 3. haftası uzaktan eğitime geçince gördük ki üniversitemiz çok hazırmış. Bütün altyapı hazırmış. Hatta bu biraz da düşündürücü bir şey. Nasıl bu kadar hazırdık diye düşündük. Bu bir öngörü meselesi demek ki diye karar verdik.
YÖK raporunda da en fazla canlı ders açan üniversite olmuştu.
Evet, YÖK'ün rapor ve istatistiklerinde bu pandemi döneminde en fazla online ders açan üniversite olarak tespit edildik.
Hı hı.
Bayağı yüksek sayıda ders açmışız.
Hı hı.
Tabii burada hem altyapının hazır olması, hazırlıklı olmak hem de akademisyenlerin ve öğrencilerin buna hızla entegre olmaları bir faktör oldu.
Evet.
Bu dönemde uzaktan eğitimle devam edeceğiz. Uzaktan eğitimin yenilikleri de var. Yani senkron ve asenkron eğitim diye bir şey tespit ettik. Bir canlı eğitim veriyorsunuz ama bir de eğitimleriniz bant kaydında, televizyon programları gibi öğrenci onu istediği zaman izleyebiliyor.
Tabii.
İleri geri sarabiliyor, önemli yerlerde tekrar örnekleri dinleyebiliyor.
Hı.
Akademisyenin vurgu yaptığı noktaların neler olduğunu saptayabiliyor. Böylece aslında verim biraz daha artıyor. Fakat hukukçular tabii bu yanda bazen halen klasik bakıyorlar ve diyorlar ki yüz yüze eğitimi özlüyoruz.
Tabii.
Öğrencilerimize bir yerde olmak istiyoruz.
Doğru.
Onları görmek, onları dinlemek, onları duymak, sorularını cevaplamak istiyoruz. Çünkü onlar bizi çok besliyorlar. Onların sorularıyla pek çok araştırma ateşleniyor. Dijitalde tabii her ne kadar ileri geri sarıp tekrar bakıp edebiliyorsanız bile o etkileşim biraz azalıyor maalesef.
Öğrenciler de çok özlediler kampüslerini. Konuştuğumuz zaman eğitimin her kademesinde öyle. Küçük çocuklar kar tatili olsa da gitmesek okula derdik. Şimdi ne olur okul açılsın diye ağlıyoruz diyorlar. Yani herkes çok özledi kampüsünü, okulunu.
Doğru.
Umuyoruz ki bir an önce kavuşurlar.
İnşallah.
Peki şu uygulama meselesine gelelim.
Tıp deyince işte hastane uygulama alanıdır. Mühendislik deyince laboratuvara girer, işte mimarlık atölyesi vardır. Hukukun uygulama alanı nedir? Yani uygulamalı eğitimi siz nasıl verirsiniz hukuk eğitiminde?
Evet. Şimdi uygulamalı eğitim bizde aslında birinci sınıftan itibaren başlıyor. Çünkü özellikle temel hukuk derslerinde pratik olay çözümlemeler vardır bizde.
Hı hı.
Amfide, derslikte öğretim üyesinin seçtiği derslerde bağlantılı mahkeme kararları incelenir. Olay çözümleri, kurgusal olay çözümleri incelenir ve böylece pratikle bir yanı kuvvetlendirmeye çalışılır.
Hı hı.
Sonrasında biz fakültede kendi içimizde sanal dava yarışmaları yapıyoruz. Bir dava odamız var, bir farazi mahkeme salonumuz var.
Hmm.
Orada ekipler ve gruplar belli konularda birebir aynı tasarlanmış her şeyle, izleyicileriyle, katılımcılarıyla, işte kürsüsüyle vesaire.
Gerçek bir mahkeme salonu gibi. Hı hı. Hı hı.
Burada belli konular öğrencilerin kurdukları takımlarla ve öğretim üyelerinin mentörlüğünde hazırlanılarak test edilir, sınavları yapılır. Bunun bir de üniversite arası ve uluslararası yarışmaları var. Moot Court dediğimiz, farazi dava yarışmaları dediğimiz.
Hı hı.
Son birkaç yıldır bizim fakültemiz özelinde önemli başarılar da elde etti takımlarımız. Çünkü 3 ay, 4 ay, 5 ay öğretim üyelerinin mentörlüğünde çalışmalar yapılarak hazırlanıyor. Ve Avrupa'da katıldığımız yarışmalarda birincilikler, ikincilikler kazanarak ülkemize temsil etme fırsatı buldu öğrencilerimiz.
Hı hı. Evet.
Tabii bu da yeterli değil çünkü hukuk çok toplum içerisinde bir binaya kapatıp eğitim verebileceğiniz bir konu değil. Bu bakımdan biz ikinci sınıftan itibaren öğrencilerimizde cezaevi ziyaretleri, adliye ziyaretleri, yüksek mahkeme ziyaretleriyle hani bir tiyatrocu nasıl sahneyi koklayarak öğrenir, nasıl ışığı, sahnenin tozunu fark ederek işini daha iyi yapmaya başlar örneğinde olduğu gibi adliyeleri, tabii adliyeleri de görmek lazım.
Hmm. Tabii. Adliye koridorlarında bir koşsun.
Çünkü hiç görmeden gidenler bir anda farklı bir dünyaya geçtiklerini hissedebiliyorlar.
Tabii.
Cezaevine hiç gitmeden bir tutukluyu, bir hükümlüyü savunmaya kalkışmak çok kolay değil.
Tabii.
O ortamı görmek lazım. Oradaki insanları, ruh halini hissetmek lazım.
Şimdi bunlar biraz kısıtlandı işte, değil mi? Yani baktığınızda, yani belki de ertelendi.
Bu dönem kısıtlandı.
Bu dönem bunlarda bir sıkıntı yaşanabiliyor. O sahada gidip yerinde izlemesi belki biraz öğrencinin sekteye uğradı.
Evet. Evet, bunlar kısıtlandı ama bu şu anda mesela stajyer avukatlar, hakimler için de böyle. Adliyelerde duruşmalara tedbiren pek az insan kabul ediliyor ki işte salgın artmasın vesaire diye, ama normal şartlar altında biz bunları çok yoğun bir şekilde yapıyoruz.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
İşte önümüzdeki dönemde de bu salgın geride kalacak elbette. Olağan şartlar altında uygulamayı kuvvetlendirmeye çalışacağız. Çünkü biz her ne kadar bir savcı, hakim ya avukat ya da noter özelinde bir mesleğe bir mensup yetiştirmiyorsak da bunlara aday kimseleri yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Onun için bu kişilerin kararlarını verirken de, meslek seçerken de seçmeden evvel bu testleri, pratikleri mümkün olduğu kadar çok görmeleri gerekiyor.
Şimdi Mete Hocam, ben iyi bir hukuk eğitimi almak istiyorum.
Elbette akademik kadro önemli. Nereden gelmiş, ne gibi çalışmalar yapmış buna bakacağım. Başka neye bakacağım? Üniversite seçerken iyi bir hukuk eğitimi almak için neye bakacağım?
Tabii şimdi bunun çok fazla kriteri var, çok fazla unsur var. Bir kere iyi bir hukuk fakültesi düşünüyorsanız ve iyi bir hukuk eğitimi almak istiyorsanız Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni ciddi bir şekilde düşünebilirsiniz.
Of!
Çünkü biz buna adayız.
<laughs>
Aday olmasak bu kadar programımızı baştan sona gözden geçirmeyiz.
Diğer üniversitelere söz hakkı doğdu.
Bu kadar
Bağlayabilir miyiz arkadaşlar sırayla?
cevap hakkı, savunma hakkı kutsal bizde malum. Cevap veririz şüphesiz.
Evet.
Ama buna aday olmasak bu kadar program hazırlamayız. Bu kadar merkez kurup güncellemeye çalışmayız aslında.
Hı hı.
Buna aday olduğumuz için yapıyoruz bunları. Tabii öğrenci şuna bakmalı. Akademik kadroya baktığı kadar akademik kadronun yayınlarına, sıklığına, çalışma sıklığına, uygulamayla ilişkisine, ne kadar sektörel ilişkisinin olduğuna da bakmalı.
Hmm.
Bir de o fakültedeki eğitimin devamında ne var?
Hı hı.
Yani yüksek lisansı var mı? Doktorası var mı?
Hmm.
Sertifika programı var mı? Meslek içi eğitim veriyor mu? Bizde mesela bilirkişilik eğitimlerinden uzlaştırmacı eğitimlerine, arabuluculuk eğitimlerinden kişisel verilerin korunması eğitimlerine kadar eğitimler fakülte öğretim üyeleri tarafından uygulamacılara veriliyor. Yani avukatlara, hakimlere, savcılara eğitim veriliyor.
Hı hı.
Böylece oradan alınan bildirimler, çıktılar da öğrencilerle paylaşılıyor.
Yani o sepeti isterse öğrenci doldurabilir. Bu sertifika programlarını takip eder.
Kesinlikle. Tabii.
Sonrasında belki şimdi bu bilişim hukuku falan diye bahsettik ya, spor hukuku, bilişim hukuku, bunlar artık yüksek lisansta da hukuk fakültesi bittikten sonra devam ediyorlar.
Evet. Tabii. Bu bahsettiğimiz araştırma merkezinin projelerinden bir tanesi de orta ve üst düzey yöneticilere teknoloji ve fikri mülkiyet hukuku eğitimi vermek, bu farkındalığı arttırmak.
Yani düşünüyorlar. Hı hı.
Başka bir projemiz bölgedeki belediyelerin zabıtalarını, idari görevlilerine tasarım, marka, patent nedir anlatmak. Ve burada öğrencilerimiz hep bizimle beraber. Platformumuz var, 50 kişilik bir platform. Buraya bu alanda çalışan, teknoloji çalışan, fikri mülkiyet, bilişim çalışan avukat, hakim, savcı katıldığı gibi öğrencilerimizden de belli bir başarıyı sağlayabilenleri dahil ediyoruz. Ve böylece hiç daha dışarı çıkmadan ayaklarına sanayinin kendisi dört ayaktan geliyor. Yani adliyeden, avukatlıktan, savcılıktan uzmanlarla bir araya gelip görüşme, konuşma, tartışma, dosya inceleme fırsatı bulabiliyor. Bu aslında şu bakımdan önemli. Kariyer hedefini belirlerken, yol haritasını çizerken sizin programın adı gibi yolun başındayken aslında istikametini belirlemek, kendisi için en uygun olanı seçebilmek ve görebilmek, bu çok önemli.
Hı hı. Seçme. Hı hı.
Çünkü meslek seçimlerinde biliyorsunuz çok sonra fark ediliyor. O iş bana uygun mu, ben bu işe uygun muyum?
Evet, evet.
Bu da uzun bir emek. Biz ülke olarak bu kadar emeği, iş gücünü harcama lüksüne sahip değiliz.
Değiliz.
Sonuç odaklı olmamız gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Bunu sağlamaya çalışıyoruz aslında.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Mete Tevetoğlu bizimle birlikteydi. Tekrar hatırlayalım, Hukuk Fakültesi'nde kontenjanlar 1658 kontenjan var dedik. Gerçekten aslında epey bir kontenjan var hukukta. Hukuk hala hayalinde olan adaylar için büyük bir şans. Yarın yine karşınızda olacağız 14.
15'te. Kaçırdığınız programlarımızı ki biz daha önce de hukuk fakültelerini konuşmuştuk, mimarlık fakültelerini, mühendislik fakültelerini lütfen yolunbaşındayken.tv adresini ziyaret ediniz. Orada bütün bu bilgileri bulacaksınız. Hepinize şimdiden bol şans diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.